Peki bizim karşı karşıya olduğumuz ne? Bizim karşı karşıya olduğumuz, şimdi biraz önce sizin gayet net bir şekilde ifade ettiğiniz sadece küresel ısınma kaynaklı göç değil. Biz aynı zamanda bir stratejik göç mühendisliğiyle karşı karşıyayız. Nedir stratejik göç mühendisliği? Bir nüfusun bir politik savaş aracı olarak bir ülkeden diğer ülkeye veya bir bölgeden diğer bölgeye bilinçli politikalarla kaydırılması. Bakın Türkiye Suriye sınırındaki mayınların sökülmesinin başlaması 2009'dur. 2009 senesinde Londra'da Fransız ve İngiliz Dışişleri Bakanlarının görüşmesinde İngiliz Dışişleri Bakanı Fransız Dışişleri Bakanı'na Suriye'de bir istikrarsızlaştırma programı yürürlüğe koyduk, bize katılır mısınız diye sormuştur. Biz de 2009'da buradan mayınları sökmeye başladık. 2011'de mayınların sökümü bitti. 2011'de Suriye'de iç savaş başladı. Bir şey daha, ayrıntı daha vereyim. Biz bunları hiç konuşmazken 2007'de Viyana'da, olsa Temmuz veya Ağustos ayında Viyana'nın en meşhur otellerinden birisinde bir yabancı istihbarat servisinin elemanları bir Türkiye bir iş vermeye çalıştılar. Neydi biliyor musunuz o iş? Türkiye-Suriye sınırından sökülecek mayınları hangi firmaların sökeceğini araştırma ve tespit. Daha bizim bundan haberimiz bile yoktu.
Sonra 2009'da biz tartışmaya başladık.
Mayınların sökülecek.
İsrail mi sökecek, kim sökecek?
2009'da biz tartışmaya başladık. İsrail mi söksün?
Evet. Öyle geçti.
Erdoğan İsraillere vermeye,
Orada organik tarım yapılır mı
Organik tarım falan
organik
yapılmaz mı? O zaman Suriye
aynen.
tarım yapılma falan falan ve arkasından.
ile arası iyiydi Türkiye'nin, gayet iyiydi yani.
Sonra buradan
Hatta Abdullah Öcalan PKK o zaman dedi ki dağdan inenleri orada çalıştırın, kamp kurun dedi. O bile öneri yaptı yani.
bir şey daha aynı süreçte başladı. Bakın Ağustos 2009'da başlayan bir şey daha. Ne biliyor musunuz? PKK açılımı. PKK açılımı sayesinde PKK ile mücadele ve PYD ile mücadele durduruldu. Ve böylece PKK Türkiye'deki unsurlarını Irak'ın kuzeyine, oradan da Suriye'ye aktarırken rahatlıkla zaman içerisinde Türkiye'de, Suriye'de rejimi devirmek adına PYD'yi doğal müttefiki olarak kabul etti. Bugün düşman olarak görülen PYD'nin başkanının Türkiye'de kaç defa ağır misafir olarak ağırlandığını siz de hatırlıyorsunuz, ben de hatırlıyorum. Böylece efendim?
Salih Müslim'i söylüyorsunuz. Salih Müslim'i söylüyorsunuz.
Evet.
Sonra da tasfiye oldu.
Suriye'nin kuzeyi de PKK 3 ayrı kantondayken birden şimdi Suriye'nin %23'ünü falan kontrol eder vaziyete geldi.
Araya girip bir soru soracağım bu söylediğinizden hareketle. O da şu.
Bu göç ama bakın Türkiye'nin içine itildi.
Planlı diyorsunuz ya, 2009'a götürüyorsunuz, planlı diyorsunuz.
Evet, planlı. Evet.
Hadi Türkiye bunu ıskaladı varsayalım ki bu planı göremedi.
Evet.
Yani çünkü bunu planlayan, 2009'da bunu planlayan 2014'ü öngörmüş demektir.
Görmüş.
2015'i öngörmüş demektir. Evet. Fakat Suriye meselesine Rusya girdi. Postalıyla girdi.
Hı hı.
İran girdi.
ne derler, milisleriyle girdi.
Beklenmeyen o...
Bir de orası hızlı geçti. Yani İngiltere ile Fransa mı bu göçü planladı?
Hayır, Fransızlar girmediler bu işe ama Fransızlar Suriye'de yapmış oldukları yatırımı çektiler.
Yani Türkiye'ye bu göçü planlayan İngilizler miydi?
Onlar çekilir. İngiliz Dışişleri Bakanı'nın bunu söylediğini biliyoruz çünkü Fransız Dışişleri Bakanı söyledi.
Ne muradı olabilir?
Efendim?
Ne muradı var? Yani bunu yani böyle bir şey istiyorsa, planlıyorsa bundan bir muradı olması lazım.
Şimdi bir muradının olması lazım. Bu jeopolitik düzenleme. Orta Doğu'da Büyük Kürdistan.
Bu arada ama dört devlet de uyanamıyor buna. Rusya, Suriye, Türkiye, İran.
Şimdi bak çok enteresan bir şey, hoca enteresan bir şey söylüyor.
Şimdi bakın uyanamıyor mu? Uyanıyor mu?
Bunun üzerinde durmak lazım.
Büyük Kürdistan.
Çünkü yani Arapları Türkiye'ye göndermek, Türkiye'yi Araplaştırmak değil. Suriye'yi Arapsızlaştırıp
Arapsızlaştırmak.
Sızlaştırıp
Kürtleri sokmaktan bahsediyorsunuz.
tabii.
Ha.
Ama ondan sonra bu birinci aşama. Ama ondan sonra Türkiye'nin bozulan demografisi üzerinden Türk-Kürt çatışması oluşturamadılar. Laik anti-laik çatışması oluşturamadılar. Alevi-Sünni çatışması oluşturamadılar. Ama içinize sokulmuş travmalı milyonlarca Suriyeli ve ona eklenen Afgan üzerinden Türkiye'de kaos yaratmanın
Ama şimdi Afganları peki, yani onu anladık İngilizler.
sosyal zeminini oluşturdular. Şimdi bakın İçişleri Bakanı bir süre önce Ali Yerlikaya dedi ki ya, kendi dedi kentinin dışına çıkmamış, köyünün dışına çıkmamış bir insanın 7000 kilometre kalkıp uzaktan gelmesini anlamıyorum.
Hı hı.
Doğru bir soru. Nasıl oluyor bu? İşte
Düzenlilik ve plana dair bir işaret diyorsunuz.
tabii bu bir zaten büyük bir strateji var burada. Büyük bir plan var burada. Bunun İngiliz ayağı var, bunun İsrail Büyük Kürdistan ayağı var, bunun Amerikan politikası ayağı var ve bunların bir sentezi var.
O zaman tam burada şunu soracağım. Bu plansa, şimdi siz dediniz ya mesela Almanya'da aşırı sağ partinin taleplerini Sosyal Demokrat Parti zaten geçirmiş yasalarını.
Bu bir plan.
Şimdi Türkiye'nin Sosyal Demokrat Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Özgür Özel, biz Türkiye'de sığınmacıların kalmasını, defakto durumun kalıcılaşmasını istemiyoruz. Esad'la görüşmek dahil tüm alternatifleri değerlendiriyoruz. Birkaç ay içinde çok aktif bir tutum alacağız. Sığınmacı sorunu çözülmek zorunda. Sığınmacı sorunu Türkiye'nin en önemli meselesi. Ben inisiyatif almaya hazırım. Gerekirse Esad Erdoğan görüşmesine aracı da olurum. Ülkelerine dönmeleri için lazım olan parayı da bulurum dedi Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi. Sonra daha öncesinde Hakan Fidan Habertürk'te bu konunun çok önemli bir mesele olduğunu ve çözülmesi gerektiğini söyledi. Cumhurbaşkanı daha Cuma günü dedi ki biz Esad'la vakti zamanında ailecek görüştük. Benzerini tekrar etmesinin önünde bir engel yok dedi. Bu anlamıyla böylesi bir plana Türkiye'nin iktidarıyla, muhalefetiyle herkesin böyle uyandığı yeni bir döneme mi geçiyoruz? Artık Zafer Partisi tek değil mi?
Şimdi o zaman şöyle sorayım. Zafer Partisi'ne acaba teşekkür etmek mi gerekiyor?
Çünkü Zafer Partisi Türkiye'yi uyandırdım bu konuda.
Ne diyorsunuz, yorumunuzdur? Çünkü bu açıklamaların hepsi siz tanık oldunuz.
Tabii ki bakın. Şimdi gerçekçi olalım.
Algılarınız açıktır.
2021'de Zafer Partisi kurulduğu zaman AKP'nin resmi politikası neydi? İçişleri Bakanlığı'nda yürürlüğe konulan 2018-2023 5 yıllık entegrasyon planıydı. Mustafa Balbay bunun kitabını yayınladı biliyorsunuz. Belgeyi de ekine koyarak. Plan gizli değildi fakat gizli tutuluyordu. Üzerine resmen gizli basılmamıştı ama toplum bilmiyordu. Ve Birleşmiş Milletler'in belgesinin tercümesiydi yani. Türklerden de yerliler diye bahsediyordu. Yerli halk. Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nin politikası neydi? Aynı sene Zafer Partisi kurulduğunda iki tane çalıştay yapmışlar ve bu çalıştaylar sonucunda 150 sayfalık rapor yayınlamışlar. Bir genel başkan yardımcısı, 13 milletvekili, 13 meclis araştırmacısı Göç ve Entegrasyon Bakanlığı kuracağız ve Suriyelilere vatandaşlık vereceğiz. Hala Cumhuriyet Halk Partisi internet sitesinde duruyor. Diğer partileri saymıyorum bile. Ve aynı zamanda biz gerekirse zorla yollayacağız dediğimiz zaman bize söylenen şey şuydu: uluslararası bunun önünde engel, yollayamazsınız.